Evet, sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Mikail Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Şimdi bu videoda arkadaşlar önümüzdeki son sınıf olacak arkadaşlar için e, yaz dönemini nasıl değerlendirmeliyiz? Temel konumuz bu. Çok güzel bir video olacağını ben düşünüyorum. Hocam hızlıca hiç vakit kaybetmeden iki tane temel soru üzerinden isterseniz videoya giriş yapalım.
Olur hocam.
Hocam bu dönemde genellikle veli ve öğrencilerden gelen temel sorulardan bir tanesi şu. Hocam ben bu yaz tatilini çalışmasam, ders çalışmasam, Eylül, Ekim gibi başlasam bu işi yetiştirebilir miyim? Konularım yetişir mi? Birincisi bu. İkincisi de biraz daha özelde hani bu yaz tatilini nasıl değerlendirmeliyiz? Ona gireceğiz. Ama ilk önce bu konuyu bir netlik kazandıralım. Çalışmasa bu öğrenciler bu sınavı halledebilirler mi hocam?
Hocam şöyle, burada önemli olan öğrencinin profili ve öğrencinin hedefi. Bu önemli. Ee, yani iki uç kutuplarda iki öğrenci profilini ele alacak olursak, e, mesela bir öğrencinin hedefi e, çok yüksektir, tıptır ve öğrencinin belirli bir seviyesi vardır. Kesinlikle yazın çalışması gerekir.
Evet.
Kesinlikle bu yaz periyodunu çok iyi değerlendirmesi gerekir. Matematik mutlaka bitmelidir. Bu matematik bitmelidir kısmını birazdan biraz açabiliriz. İkinci profili alalım. Diğer zıt kutup öğrencinin seviyesi hiç yok. Yani seviye çok kötü. Ee, sıfır diyelim seviyesine. Seviye sıfır. Bu öğrenci de mutlaka ama mutlaka yazın başlamalıdır. Bu öğrenci de mutlaka matematiği bitirmek için elinden geleni yapmalıdır. Şimdi burada önemli olan şey şu. Hocam ikisi de matematiği bitiriyor. Evet. Ama mesela e, seviyesi olan belirli bir e, yere kadar seviyesi olan öğrenci hedefi çok yüksek olduğu için matematiği hangi kaynaklardan bitirmesi gerekir? Ya da kaç kaynaktan bitirmesi gerekir? Bu şekilde düşünebiliriz. Ya da matematiği güzel bir şekilde bitirdi.
Evet.
O zaman mutlaka geometriye başlamalıdır. Mutlaka ama mutlaka matematiği yeterli. Hocam hani yaz periyodunda yazın hakkını verdim diyorsa mutlaka geometriye başlamalıdır. Seviyesi kötü olan öğrenci e, kendi seviyesine uygun, burası çok önemli. Kendi seviyesine uygun matematiği bir tur mutlaka bitirmelidir. Çünkü matematiği bitirmek demek hani derya deniz.
Aynen.
Birinci seviyede bitirirsiniz. Bunun ikinci seviyesi vardır, üçüncü seviyesi vardır. Yani bu çözdüğünüz kaynaklara bağlıdır hocam. Buna çok dikkat etmek gerekir. Bunu istiyorsanız hani bu dikkat edilmesi gereken kısmı ikinci soruyla beraber cevaplayalım. Ee, mesela dediniz ki yazın nasıl çalışması gerekiyor peki bu öğrencinin? Bir kere
Bu noktada şunu söyleyebilir miyiz hocam? Ee, yani yazın o zaman Mesela bir öğrenci çalışmayacaksa bu öğrencinin profili şöyle olması lazım. Öğrencinin seviyesi tamamıyla sıfır değil, belli bir seviyesi var ve hedefi de yüksek değil. Yani çocuk diyor ki hocam benim zaten hani ortalama bir matematik bilgim var, temelim zayıf değil. Hedefim de çok yüksek değil. Herhangi bir üniversiteden bir bölüm kazansam bana yeter. Eyvallah diyorsa tamam kardeşim.
Ya hedefsiz öğrencisi aynen hocam.
Yani tamam sen yazın çalışmayabilirsin ama onun haricindeki tüm profillerin mutlaka ama mutlaka yazı planlı programlı değerlendirmesi gerekiyor.
Evet. Aynen hocam.
Anladığım kadarıyla hocam. Hocam peki o zaman şimdi biz e, yazın çalışmayacak öğrencileri bir kenara koyduk. Herkesin genel büyük resimde çalışması gerektiğini belki düşünüyoruz ama az önceki istisnai öğrenci grubunu bir kenara koyduğumuzda o zaman bu yazı bu arkadaşlar nasıl değerlendirsin? Biraz daha böyle ayrıntıya girelim istiyorum. Ne yapsın hocam bu çocuklar yazın?
Hocam önce bir şöyle yapalım. Mesela şu an ekranda bizim kendi e, sayfamızda, blogda yayınladığımız konu başlıkları var. Şimdi şu an sayısal yeteneği görüyorlar.
Evet.
Biraz daha aşağı inelim. Hani şöyle bir konuları yavaş yavaş bir inin hocam. Mesela sayısal yetenek konuları. Hani öğrencilerimiz kendi sitemizde de girip bakabilirler zaten. Ve şimdi konuşacağımız için bir matematiği de şöyle gösterelim hocam.
Aynen.
Matematiği de inelim biraz.
Şunu söyleyeyim. Yoshanem normal bizim internet sitemize girdikten sonra üst tarafta duyurular kısmına tıklarlarsa bu konulara ulaşabilirler. Evet hocam, matematik, geometri.
Aynen hocam inelim. Şimdi matematik. Ondan sonra geometri. Yani geometriye ayrı bir e, parantez açarız. Hocam şöyle. Şimdi konular ortada. Konular belli. Yani e, her ne kadar bazen öğrenciler şöyle bir hata yapıyordu eskiden. Şimdi artık o öğrenci profili değişti, yani sistem değiştiği için. Ya işte hocam e, T R Y sınavı Y K S'den kolay yaparız, yaparım. Kendine çok güvenen öğrenciler aslında işin öyle olmadığını görüyordu işin içerisine girince. Gerçi bu öğrenci profili artık kalktı. E, mutlaka şunun farkında olması gerekir öğrenci. T R Y sınavı evet diğer sınavlara nazaran kolay bir sınavdır ama kolay bir sınav değildir. Yani şöyle kolay bir sınav değildir. Hocam konuyu en ince ayrıntısına kadar bilmesi gerekiyor öğrenci ve soru tipi çok fazla, soru çeşidi çok fazla. Bütün soru tiplerine aşina olması gerekiyor. Yani benim bu soru tipine bakmayayım ya da ben işte iki kaynak çözdüm yeterli deme gibi bir lüksü yok öğrencinin.
Hocam ben bu noktada bir de şunu söylüyorum.
Mutlaka
Yani daha önce de bir, birkaç kere bunun muhabbetini yapmıştık. Ya bu sınav şimdi bir sıralama sınavı. Senin rakiplerin var.
evet.
Eğer sen şunun garantisini veriyorsan sınava girecek atıyorum yirmi bin kişiden on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzunun yazın çalışmayacağının garantisini veriyorsan tamam sen de çalışma yani. Değil mi hocam? Mantıken yani şimdi senin rakiplerin çalışırken senin çalışmaman e, veya süreci ona göre yönle, yönetmemen veya sınavın kolay olup zor olması seni alakadar etmez ki. Bu bir sıralama sınavı. Sıralama sınavı. Herkes çalışıyor. Sen çalışmak zorundasın. O sıralamada en üstlerde olmak için diye düşünüyorum.
Aynen hocam. İşte burada da devreye nasıl çalışmalıyım sorusu giriyor. İşte konular ortada. Ya mutlaka burada e, Doğru kaynaktan doğru bir planlamayla çalışılması gerekiyor. Şimdi öğrenci e, ya biz bunu çok yaşadık. Yani öğrenci sınava çalışıyor ama yanlış kaynaktan çalışıyor.
Evet.
E, farklı sınavların, evet bir matematik kaynağı kullanıyor ama farklı sınavların matematik kaynağını kullanıyor. Öğrenci ya o kadar sistem değişeli iki, ikinci yıl, bu ikinci yıl T R Y Ö S sistemine geçili. Bu, matiki yok burada. Türev integral yok. Ama bu sene hala bize hocam yani şu şekilde iletişime geçen öğrenciler oldu. Bizim öğrencilerimiz değil, dışarıdan. Hocam işte ben e, şu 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 konuları bitirdim. Şundan sonra ne yapayım? Yani bizden destek almak istiyor. Hangi konuları bitirdim? Hocam ben işte e, trigonometriyi çalışıyorum. Trigonometri bit. Senin trigonometri çalışmana gerek yok. İşte bahsettiğimiz olay bu.
Evet.
Evet, yaz sıcak. Yaz seni dışarıya çağırıyor. Seni denize çağırıyor. Seni eğlenmeye çağırıyor. Sen burada fedakarlık yapacaksın, oturacaksın, ders çalışacaksın. Zaten çok iyi bir performans sergileyemeyeceksin. Çünkü gerçekten hava sıcak.
Aynen.
Kullandığın zamanı da, çalıştığın zamanı da çok çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Bunun için doğru kaynak, doğru planlama şeklinde ilerlemen gerekiyor.
Hocam bir de burada hemen kaynakla alakalı ben de birkaç cümle söyleyeyim. Ee, şimdi kaynak bir dediğiniz bakış açısıyla çok önemli, doğru kaynağı seçmek. Bir de seviyenin altında ve seviyenin üstünde kaynaklarla hayatını veya o, o çalışma dönemini e, iyi değerlendiremeyen arkadaşlar oluyor.
Evet.
Yani mesela senin seviyenin çok üstünde bir kaynakla başlarsan hem matematikten soğuyorsun, hem çalışmak istemiyorsun, hem de ilerleme kat edemiyorsun.
Evet.
Bir de tam tersi arkadaşlar var ki o zıttaki arkadaşların sayısı da az değil hocam.
Yapamıyorum algısı oluşuyor bu sefer.
Yani mesela o çocuk da kolay bir kaynak almış.
Evet.
Psikolojikmen kendini rahatlatıyor. Yani sabah akşam işte matematik çözüyor veya sabah akşam temel seviye sayısal yetenek soruları çözüyor. Bunu da istemiyoruz. Kademe kademe seviyesinde kaynaklarla ilerlemesi gerekiyor. Bu sınavda başarılı olmak isteyen her öğrencinin.
Bu şöyle bir sıkıntıya sebebiyet veriyor hocam. Şimdi öğrenci dediğiniz gibi kendi seviyesinden, ya kendi seviyesi demeyelim. Sonuçta e, belirli bir seviyesi varsa o seviyeye uygun başlamak gerekiyor. E, zaman ilerledikçe kullanılan kaynakların e, seviyesini artırmak gerekiyor. Şimdi öğrenci temel bir kaynak çözmüş. E, kaynaklar belli, biz zaten biliyoruz. Piyasadaki bütün kaynaklara, farklı kaynaklara hakimiz. Şimdi öğrenci temel bir kaynaktan matematiği bitirmiş. Diyor ki hocam ben matematiği bitirdim. Güzel. Ama bir kaynaktan bitirmek yetmiyor. Yani bizim üstüne basa basa söylediğimiz şey bu. Biz yani on beş kaynağa dayandırmaya çalışıyoruz en az. Yani hedefimiz o. Yani en az on, düzeltiyorum. on beş kaynağa dayandırmaya çalışıyoruz matematik için. Yani bu öğrenci bu bir yıllık periyotta en az on beş kaynak çözmeye çalışsın istiyoruz. Çünkü niye?
Evet.
Ya öğrenci diyor ki hocam ben matematiği bitirdim.
Bir kaynak bitirmiş. Bir kaynakla yapabileceğini düşünüyor. Ya mantıken düşündüğümüzde bir konuyu ele alalım.
Ve çoğu zaman da doğru bir kaynak değil hocam.
Bir konuyla ilgili kaç test var? beş test olsun. on iki sorudan altmış soruya bak. Hadi yüz soru olsun. kırk tane de ben koyayım. Ya yüz soruyla bir konu halledilebilir mi? Onun için en başından itibaren ya veliler de bunun bilincinde olsun. Ona göre yönlendirsinler. Çünkü veli de şöyle düşünüyor. Hocam işte ben çocuğa kitap aldım. Çocuk kitabı bitirdi ama yapamıyor. Denemelerde yapamıyor. İşte hala e, tamam da bir kaynak çözmüş, iki kaynak çözmüş ya da beş tane kaynak çözmüş. Abartıyorum. Yani üç diyelim. üç kaynak çözmüş ama üçü de temel seviye kaynaklar. Yani üçündeki soru tipleri de birbirinin aynısı. Tabiri caizse matematiğin A, B, C'si. Dört işlem mesela, misal. Her konunun dört işlemini çözmüş. Ya buna dikkat etmek gerekiyor. Ya burada şunu belirtelim. İmkanı olan öğrenciler, imkanı olmayanlardan bahsedelim. İmkanı olmayan öğrenciler. Biz bu videoları onlar için çekiyoruz. Bakın yönlendiriyoruz şu anda. Ee, kanalımızda çok fazla bu şekilde rehberlik videosu var. Ee, konu anlatım videoları var. Buralardan destek alabilirler. İmkanı olan öğrenciler bizden veya başka bir yerden mutlaka eğer imkanınız varsa arkadaşlar mutlaka profesyonel bir destek alın. Şimdi bunu şöyle de düşünebiliriz profesyonel desteği.
Evet.
Kurs olarak da alabilirler. Eğitim koçluğu olarak da alabilirler. Hani e, buna dikkat etsinler ama mutlaka profesyonel bir destek alsınlar. Çünkü hocam artık son yıl, yani bir ay sonra yaz periyodu bitecek. Ondan sonra ne olacak? Artık öğrenci son sınıf olacak.
Evet.
Bu öğrenci için artık çanlar çalıyor hocam. Mutlaka iyi bir şekilde çalışmak zorunda. Onun için zamanını çok iyi planlamasını çok iyi yapmak zorunda.
Evet. Hocam şimdi destek kısmına gelince de artık öğrenciler de bilinçli. Yani şimdi mesela şunun bile farkındalar ki biz de bunu altına daha önce de çizmiştik. Şimdi mesela çocuk yurt dışında atıyorum bir iki yıl önce belki hedefi bu kadar yüksek değildi. Evet, çoğu öğrencinin hedefi genelde yüksek oluyor bu T R Y sınavına bakış açısı e, geçmiş yılları anımsatıyor. Kolay zannediliyor ve herkesin tıp diş kazanılacağını zannediyorlar ama öyle değil hayatın gerçekleri. Ama şu an şunu görebiliyorum, veli ve öğrenciler şunun da farkındalar. Diyorlar ki hocam bizim normalde hani tıp, diş kazanacak bir potansiyelimiz yok veya o kadar çalışacak vaktimiz olmadığını da düşünüyorduk. Hedefimiz işte farklı bölümlerde ama önümüzdeki yıl şimdi Türkiye'deki arkadaşların da bu sınava giremeyeceğinden kaynaklı böyle bir hedef yükseltme durumu da söz konusu. Yani yurt dışındaki arkadaşlar o yüzden bu bilinçle, yani rakiplerinizin bu bilinciyle sizler de çalışmak ve bu yaz dönemini verimli, planlı, programlı geçirmek zorundasınız. O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz özetle? Bunu muhabbet tarzı yapıyoruz tabii ki, sohbet ederek videoyu şekillendiriyoruz ama o zaman şöyle diyelim hocam, yazın Her öğrenci, yani T R Y Ö sınavında başarı elde etmek isteyen her öğrenci seviyesinden bağımsız yazın bir tur matematiği bitirmek zorunda. Bir tur bitecek.
Mutlaka hocam.
Bunun yanında eğer bir tur bitiremiyorsa matematik biri yüzde yetmişin altında bitirmemesi gerekiyor. Yani sen mesela atıyorum matematik tüm konuları yüzde yetmişin altında bitirip o Eylül ayında süreci başlatıyorsan bil ki gerçekten ama gerçekten rakiplerinin gerisindesin. Şimdi neyi sağlıyor bir de bu yazın bu tur bir tur bitirmek?
Evet.
Eylül ayına özgüvenli bir şekilde giriyor bu öğrenci. Bakın her şeyi bir kenara bıraktım.
Evet.
Yani yapar, yapamaz, seviyesi iyidir, seviyesi kötüdür. Belki üç ayda bitirir bu çocuk bu işi ama o Eylül ayında rakiplerine göre matematik biri bir tur bitirmiş olmanın vermiş olduğu özgüven bu çocuğu alıyor, uçuruyor, götürüyor başka noktalara.
Evet.
O yüzden yazın matematik bir, bir tur bitecek. Ha, biz şimdi şunu da gördük geçmiş yıllarda. Ya biz matematik biri bitirmek için yola çıkıyorduk. E, öğrencinin potansiyeli var. Seviyesi kötü. Başlangıç seviyesi kötü ama potansiyeli var. E biz onu ne yapıyorduk? Sayısal yeteneği de artık belli bir seviyeye getirip Eylül ayını o şekilde e, süreci başlatmasını hedefliyorduk. Şimdi bizim hocam bildiğiniz üzere e, tanıtım, rehberlik, danışmanlık süreci hep devam ediyor. Ama önümüzdeki yıl süreci başlatacak arkadaşlar için de şu an tanışma derslerine başladık.
Evet.
Bu derslerle alakalı öğrenciler bizlerden destek alabilirler. WhatsApp üzerinden bizle iletişime geçebilirler.
Evet.
Kısa zaman içerisinde yeni başlayacak sınıflarla bu süreci devam ettirebilirler bizimle birlikte.
Evet. Bu mevzu önemli hocam.
Ee, bu noktada
Çünkü soruyorlar yani hocam biz bunu her zaman yapamıyoruz. Belirli dönemlerde yapıyoruz. Çünkü yoğunluktan dolayı.
evet.
Onun için bu fırsatı iyi değerlendirsinler. Yani e, ders işleyişimizi, mantığımızı anlamak için mutlaka yani bu dönemi iyi değerlendirip mutlaka iletişime geçsinler. Hani tanışma derslerimizde, deneme derslerimizde. Çünkü orada da en azından matematiğin o temelini anlatacağız hocam. Hani onu da söyleyelim. Sonuçta boşa geçmeyecek bu.
Evet.
Bir ders değil, bir program uygulayacağız.
Aynen öyle.
En azından matematiğin o e, temel kısmını çok iyi bir şekilde canlı derslerle çok güzel bir şekilde halletmiş olacak öğrenci.
Kursun içeriğiyle alakalı ayrıntılı videolar çekeceğiz yine önümüzdeki yıl e, içerikle alakalı. Ama genel hatlarıyla şöyle söyleyebiliriz. Yani tüm eğitimi, sayısal yetenek, matematik, geometri alanında uzman öğretmenler eşliğinde işliyorsunuz. Ee, onun yanında yıl içerisinde rehberlik danışmanlık hizmeti yıl boyunca sizin yanınızda. Yıl içerisinde eğitim koçluğu yine yıl boyunca sizle beraber, artı tercih döneminde tercih rehberlik hizmeti ve kaynakları da ücretsiz olarak sizlere ulaştırıyoruz. Yani bir bütün olarak kursumuzu değerlendirebilirsiniz. Hocam e, o zaman genel olarak yazın çalışılması gerektiği, matematik bire öncelik verilmesi gerektiği hakkında konuştuk. Eğer varsa birkaç cümle daha konuşabiliriz. Ben sadece şurada üç dört tane ana başlıkta yapılan büyük hatalardan bahsedeyim. Daha sonra da birkaç cümleyle hocam videoyu sonlandıralım dilerseniz. Şimdi bizim gördüğümüz yılların birikimiyle çok rahat bir şekilde söyleyebileceğimiz şey şu. Şimdi T R Y S çalışan veya eski isimle YÖS'e çalışan öğrencilerin etrafında ve çevresinde çok fazla referans alabileceği veya işte kapısını çalabileceği veya işte bak bu böyle çalışıyor ben de çalışayım diyebileceği bir ortam olmadığından kaynaklı öğrenci bir boşluğa düşüyor. Hem başlangıç aşamasında hem sürecin devamında. Ne yapacağını bilmiyor yani öğrenci. Biz ne yapıyoruz? Bunu hallediyoruz. İşte hani destek aldığında bunları halletmen lazım.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi öğrencinde bir plan yok. Yani rastgele işte bugün oturuyor ya içimden üslü sayılar çalışmak geldi onu çözeyim. Yarın oturuyor üçgende açı ben onu çözeyim. Değil. Planlı ilerlemek zorunda. Yine büyük bir hata gördüğümüz kadarıyla daha demin de bahsettik. Yanlış kaynak seçimi, yanlış kaynak seçiminde ısrarcı davranma ve psikolojisinde buna ikna etme.
Hı.
Yani bu evet ben yaptım, bak yaptım, ben elimden geleni yaptım.
Evet.
Hayır, bu hayat senin hayatın. Doğruları bulmak, doğru kaynağa ulaşmak, doğru yerden eğitim almak aslında senin sorumluluğunda. Çünkü teknoloji çağındayız. Artık bunları araştırmak zorundasın. Diğer bir son olarak bu ve bence bu en büyük problem. Yani bu problem öyle bir problem ki hocam, bu probleme sahip olan öğrenciyi veya bu probleme sahip olan veliyi ikna etmekte biz de zaman zaman zorlanıyoruz. Çocuk kendini iyi zannediyor.
Evet.
Yani çocuk kendini iyi zannediyor ve e, adam akıllı oturup arkadaşım bak bu denemeyi çöz ve çözdürene kadar da ona iyi olmadığını anlatamıyoruz. Veya çözmüyor. Ondan da kaçıyor. Yani çünkü kendini ona alıştırmış. E, bir yerden bir eğitim almış veya kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmış. Kendini iyi zannediyor. Bu da çok büyük bir problem. E, o yüzden bunları göz önünde bulundurarak bu yaz tatilini değerlendirmelerini ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi kurslarımızla alakalı bilgi almak isteyen öğrencilerimiz ve velilerimiz bizlerle her zaman iletişime geçebilirler. Ee, şu an devam eden ve önümüzdeki haftalarda da yapacağımız ücretsiz derslerimize de katılım sağlayabilirler. Orada da yine direkt öğretmenleriyle derslerin nasıl işlendiğini görmüş olurlar.
Ne yapacaklar hocam? Ücretsiz derse katılmak isteyenler direkt WhatsApp'tan iletişime geçecekler.
WhatsApp'tan bize yazsınlar. Aynen WhatsApp'tan bize yazsın öğrencilerimiz. Oradan e, destek oluruz. E, bir planlama doğrultusunda öğrencilerimize ücretsiz derslerimize katıyoruz. Oradan izliyorlar, bakıyorlar, işleyişi görüyorlar. Bizim bu ücretsiz dersleri siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani bizden ücretsiz ders alan arkadaşlarımız da çok net bilir. Yani oradaki amaç şu değil. İşte hani bir ders yapalım, dersi gördün git değil. Biz diyoruz ki çocuk hani o ücretsiz derse girdiyse, zamanını harcadıysa, diyelim ki bizden ders almak istemedi herhangi bir sebepten ötürü. En azından orada harcadığı zamanda biz ona bir şey katalım. Yani atıyorum bizim genellikle ücretsiz derslerimiz öyle bir ders iki derste olmuyor hocam biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Haftalar sürüyor. Bu sürecin sonunda öğrenci desin ki ya Allah razı olsun ben derslerine girdim.
Buradan kurs da almayacağım ama bana en azından matematikte belli bir konuyu belli seviyeye kadar iyi bir şekilde anlattılar desin. Yani amacımız biraz da bu.
Yani aynen, yanlış algı oluşmasın, bu şey değil. Hani e, kursa girdiniz. Çünkü bazı öğrencilerde enteresan bir durum oluyor. E, geri beslemeler yapıyor çünkü arkadaşlar. Hani hiçbir zorunluluk yok. <laughs> Girin, görün. E, kurs almak zorunda herhangi bir durum değil yani öyle bir durum söz konusu değil hocam.
Aynen.
Hocam bir de ben bir e, örnek vermek istiyorum. Hani öğrenciler zihninde, veliler zihninde e, somutlaştırsın diye o doğru kaynak mevzusunu.
Bir iki cümleyle hocam. Aynen.
E, şöyle bir şey var hocam. Hocam herkes matematik yapabilir. Şimdi nasıl herkes matematik yapabilir? Şimdi nasıl başlamak gerekiyor? İşte iki artı iki eşittir dört. Önce böyle başlamak gerekiyor. Yani adım adım. Merdiven basamaklarını düşünün. onuncu adıma birden çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız. Ya buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir öğrenciyi düşünelim. Üçüncü sınıf öğrencisi olsun. İlkokul üçüncü sınıf öğrencisi olsun. Bu öğrenci okumayı öğrenmiştir. Değil mi hocam? Ya da ikinci sınıf öğrencisi olsun. Okumayı öğrenmiştir. Kitap okumasını öğrenmiştir. Alfabeyi öğrenmiştir. Şimdi siz bu çocuğun eline atıyorum e, ne diyelim? Sefiller diyelim. Sefiller kitabını verseniz, böyle bir kitap, klasik. Bu kitabı verseniz okuyabilir mi bu kitabı? Okusa anlayabilir mi? Hadi okudu diyelim. Kelimeleri okuyor. Anlayabilir mi hocam? Anlayamaz. Şimdi öğrencilerde de öyle bir şey oluyor. Çektiği kitabı, e, matematik kitabı işte ben bundan çalışayım. Tamam da o matematik kitabı sana uygun değil. Evet, orada da atıyorum fonksiyonları anlatmış. Orada da rasyonel sayıları anlatmış ama ileri seviye. Onun için sen öyküden başlaman gerekiyor. Üçüncü sınıfın çocuğun eline öykü verirsiniz hocam. Hikaye kitabı verirsiniz. Böylelikle kendini geliştirir. Aynı mantık matematikte de geçerli. Ya bu ne oluyor? Öğrenci diyor ki ben yapamıyorum. Sen daha yolun başındasın. Yapabilirsin. Buna inan. Çünkü herkes bu yollardan geçti. Yani tek yapmaları gereken buna inanmak, sabretmek ve düzenli, disiplinli bir şekilde çalışmak hocam.
Evet. Ee, ya muhabbet muhabbeti açıyor hocam. Yani o kadar çok bu konu hakkında konuşulacak şey var ki belki burada iki üç ders yaparız yani iki üç saat üzerinden. Ben e, son dedim ama bir şey daha hatırlatıp o şekilde sonlandırmak istiyorum. Şimdi bir de öğrenciler ve veliler şuna takılıyor. İşte konular şu kadar sürede yetişir mi? E, konular iki ayda da yetişir. İşte konular belli ama o yetişmek bizim anla, anladığımız ifade değil yani yetişmek bizim anladığımız şekilde bir yetişme değil. Ama şunu çok net olarak söyleyebiliriz. Şu anki öğrencilerin seviyesi ne olursa olsun Haziran ayı itibariyle ben çalışacağım diyen öğrenci şu an sıfırda olsa iki bin yirmi altı Mayıs sınavında en üst seviyedeki öğrenci olabilir. Bakın bunu çok net söylüyorum.
Evet.
Hiç abartmıyorum. Yani çok net. Bu dediğimi lütfen iyi anlasın öğrenci ve veliler. Şu an sıfır olan, hiçbir şey bilmeyen bir öğrenci eğer şuna karar verdiyse ve inanıyorsa, ben Haziran ayı itibariyle bu işe başlayacağım, bu sınava çalışacağım planlı programlı bir şekilde diyorsa, emin olsun ki iki bin yirmi altı Mayıs sınavında ilk onda olan öğrencilerden biri olabilir. Olmaması için hiçbir sebep yok. Ha, süreç çok kolay demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hedefi buna koyan bir öğrenci şu an yapabilir. Ha hocam Eylül'de başlayan öğrenci yapamaz mı? Azaldı. Yani yapma ihtimali düştü. Hocam Ocak'ta ben başlasam biter mi? Biter. Ama o zaman bunu bu şekilde söyleyemeyiz yani.
Bir de şöyle bir durum var hocam. Bunları yaşıyoruz çünkü. Sağlık problemi oluyor.
Yani olabiliyor.
Ee, sağlık problemi oluyor. Öğrenci atıyorum bir hafta bir sağlık problemi yaşıyor. Ee, bir hafta sonra iyileşti ama tam toparlaması bir iki hafta üç hafta sürüyor. Öğrencinin sınav haftaları oluyor. E şimdi bir hafta iki hafta sınavı var. E, öncesinde çalışması gerekiyor. E, sınav haftası biter bitmez hemen T R Y Ö S moduna giremiyor. Yani e, bir dönemde iki sınav oluyor öğrenci. Bunların hepsi kayıp. Onun için hani okul dönemini e, çok rahat düşünmemek gerekiyor.
Ya bir de şöyle bir şey var hocam. Şimdi okul başlıyor. Çocuk sabah okula gidiyor. Hani okul rahat oldu diyelim. Yani sınavlar da rahat oldu.
Hı,
E, okula gidiyorsun. ikide iki buçukta geliyorsun. Yani akıllı bir öğrenci, tırnak içerisinde söylüyorum. Hepsi akıllı ama şunu yani analiz edebilen bir öğrenci gerçekten bu yazı öyle bir planlar ki e, Eylül'e hiçbir şey bırakmaz. Yani şunu düşünecek.
evet.
Yazın bir günün tamamı boş. Yani okul zamanında üç dört günde, hadi diyelim ki iki günde, abartmayalım, iki üç günde yapacağın şeyi sen yazın bir günde yapabilirsin. Düzgün bir planlamayla. Bak çok net söylüyorum.
Aynen öyle hocam.
O yüzden lütfen arkadaşlar, bu videoyu izleyen, bu video bir şekilde önüne gelen arkadaşlar, bu sizin için bir e, fırsat olsun. Bu sizin için bir önünüzü aydınlatacak bir video olsun. Bu yazı lütfen gelin düzgün bir şekilde planlı, programlı değerlendirin. Yani illa bizde yapmak zorunda değilsin. İmkanın varsa diyoruz ki bir yerden bir profesyonel destek al, ama imkanı olmayabilir arkadaşımın. O zaman da konular belli. E, bizim YouTube'da birçok videomuz var. Oradan destek alabilirsin. E, konu anlatımlı kaynaklar belki bulabilirsin. E, yıl içerisinde yapmış olduğumuz ekstra ücretsiz dersler oluyor. Onlardan destek alabilirsin. Ama bir şekilde bu yazı düzgün, planlı, programlı değerlendirmek zorundasın diyelim. Ve hocam videoyu kapatalım diyorum. Varsa birkaç cümle hocam alalım, videoyu kapatalım.
Söyleyeceklerimizi söyledik hocam. <laughs> Bir sonraki videolarda e, yine daha detaylı farklı konulardan konuşuruz. Öğrencilerimiz e, beğenmeyi unutmasınlar. <laughs> E, destek olmayı unutmasınlar.
Aynen onun.
Yorumlar kısmına e, hani akıllarındaki soruları yazabilirler. Tekrar ediyoruz. Bu çünkü bizim bir sonraki videolarımızın içeriğini e, belirliyor hocam. Söyleyeceklerim bu kadar.